Datome topu oyuna sokacak. Bogdanovic aldı. Bogdanovic iki saniye, bir saniye kala. Bogdanovic!
Havada bitti. Havada bitti. Havada bitti.
Bogdanovic! Bogdanovic! Herkesin yüzünü düşürüyor Bogdanovic. İnanılmaz bir basket yine yaptı. Bogdan Bogdanovic yine yaptı. Yine maçı getirdi takımına. İnanılmaz bir üçlük Bogdan Bogdanovic'ten. Çok kötü bir geceyi Bogdanovic'in üç sayılık basketiyle ve galibiyetle tamamlıyor Fenerbahçe. Herkeste büyük bir şaşkınlık var. Ama hani bu son saniye topların kaderini belirleyemezsiniz. Bir şansınız vardır. Atarsınız, girerse şans sizden yana demektir.
Ya altı saniye nelere kadir demiştik.
Girmezse denedik ama olmadı dersiniz. Yani Bogdanovic bunu bir kere daha yaptı. Geçen sene hatırlar mısın bir Euroleague maçında yapmıştı.
Aynısı evet.